Mezarlıklar ve içme suyu kulağa ne kadar alakasız geliyor, değil mi? Ama aslında aralarında toprağın altında yatan gizli ve çok önemli bir bağlantı var. Gelin şimdi bu bağlantının ne olduğuna birlikte bakalım. Belki de daha önce hiç aklınıza gelmemiş bir soruyla başlayalım. Sevdiklerimizi son yolculuklarına uğurladığımız o yerler, yani mezarlıklar, bizim her gün içtiğimiz suyu, musluğumuzdan akan suyu etkiliyor olabilir mi? Cevabı evet, olabilir. Bakın bu şema aslında her şeyi çok basit bir şekilde anlatıyor. Bir mezarlıktan toprağın derinliklerine sızan maddelerin zamanla nasıl olup da en değerli kaynaklarımızdan biri olan yeraltı sularına karışabileceğini gösteriyor. Ve işin kilit noktası da tam olarak bu. Toprağın jeolojik yapısı. Yani toprağın ne kadar geçirgen olduğu. Düşünün ki bazı topraklar adeta bir kalkan gibidir, hiçbir şeyi geçirmez. Ama bazıları da bir sünger gibi davranır. İşte bu yüzden mezarlıklar bulundukları yerin jeolojisine bağlı olarak yeraltı suları için ciddi bir kirlilik kaynağına dönüşebilir.
Peki bu sadece bir varsayım mı? Hayır, hiç de değil. Hadi gelin şimdi İngiltere'ye uzanalım ve bilim insanları bu konuyu araştırdıklarında ne gibi somut bulgulara ulaşmışlar bir bakalım.
Britanya Jeoloji Kurumu kolları sıvıyor ve İngiltere'nin sanayi bölgelerinden biri olan Batı Midlands'taki bir mezarlığı mercek altına alıyor. Amaçları ne mi? Günümüzdeki defin yöntemlerinin yeraltı suyuna etkisini tüm çıplaklığıyla ortaya koymak.
Ve bunu yaparken işi hiç şansa bırakmıyorlar. Tam 10 tane sondaj kuyusu açıyorlar, sürekli su seviyelerini ölçüyorlar, örnekler alıyorlar. Sonra da bu örnekleri gaz kromatografisi ve kütle spektrometresi gibi inanılmaz hassas cihazlarla analiz ediyorlar.
Peki sonuçlar ne mi? Tek kelimeyle çarpıcı. Özellikle mikrobiyolojik testler o kadar kötü çıkıyor ki Dünya Sağlık Örgütü bu suyu direkt aşırı kirlenmiş kategorisine koyuyor. Yani kısacası bu su içilmez diyor.
Peki bu kirliliğin kaynağı neydi? İşte kanıtlar, suda sıcaklığa dayanıklı koliformlar ve dışkıdan gelen streptokoklar buluyorlar. Bunlar adeta biyolojik birer parmak izi gibi kirliliğin kaynağının çok net bir şekilde insan olduğunu gösteriyorlar.
Ve işte dumanı tüten silah, yani en kesin kanıt Staphylococcus aureus. Bu bakteri normalde hepimizin cildinde yaşayan bir şey. Ama yeraltı suyunda ne işi var? Neredeyse hiç olmaması lazım. İşte bu bakterinin orada bulunması sızıntının doğrudan mezarlıktan geldiğinin en somut kanıtı oluyor.
Ama durun, bu sadece İngiltere'ye özgü bir durum sanmayın. Dünyanın başka yerlerine, mesela İran ve Türkiye'ye baktığımızda da benzer bulgularla karşılaşıyoruz. Yani aslında bu küresel bir mesele.
Mesela Türkiye'den bu fotoğraflara bir bakın. Mezarlıkların yerleşim yerlerine, suyun doğal olarak aktığı drenaj alanlarına ne kadar yakın olduğunu görüyorsunuz, değil mi?
İşte bu yakınlık potansiyel riski de haliyle arttırıyor. Rakamlar da durumu doğruluyor. Mesela İran'ın Tebriz şehrinde yapılan bir ölçümde nitrat, Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği güvenli limitin neredeyse 3 katı çıkıyor. Konya'da yapılan bir araştırmada ise potasyum seviyeleri izin verilen maksimum miktarı aşıyor. Bunlar gerçekten ciddi rakamlar. İyi de tüm bu riskleri önlemek için bir şeyler yapılmıyor mu? Yani defin alanları ile ilgili kurallar yok mu? Varsa bile bunlar yeterli mi? Türkiye'deki yönetmeliklere baktığımızda çözümün mesafeye dayandığını görüyoruz. Eğer toprak killi, yani daha az geçirgen ise su kaynaklarına en az 150 metre uzakta olmalı diyor. Eğer kumlu, yani çok geçirgense bu mesafe 250 metreye çıkıyor. Ancak Doktor Eşref Atabey gibi uzmanlar diyor ki, durun bir dakika. Bu sabit mesafeler çok yanıltıcı olabilir. Çünkü eğer arazi çakıllı, kumlu, yani çok geçirimliyse kirlilik metrelerce hatta kilometrelerce uzağa taşınabilir. Yani asıl olay cetvelle ölçtüğümüz o mesafe değil. Asıl kritik olan aradaki arazinin jeolojik yapısı. Zemin kirlilik için doğal bir bariyer mi olacak yoksa adeta bir otoban görevi mi görecek? Bütün mesele bu. Peki tüm bu bilimsel veriler ve tartışmalardan sonra bu durum bizim için ne anlam ifade ediyor? Buradan hangi dersi çıkarmalıyız?
Çıkarılacak en net ve en önemli ders şu. Yeni bir mezarlık alanı seçerken sadece burası boşmuş veya manzarası güzelmiş demek yetmez. En değerli varlığımız olan suyu korumak için o arazinin jeolojisi ve yeraltı suyu hareketleri hakkında çok kapsamlı etütler yapılması kesinlikle şart.
Ve tüm bu anlattıklarımızdan sonra sözü son bir soruyla size bırakalım. Siz her gün içtiğiniz, kullandığınız suyun kaynağının neresi olduğunu, musluğunuza gelene kadar hangi yollardan geçtiğini gerçekten biliyor musunuz? Belki bu konuyu biraz daha yakından incelemenin zamanı gelmiştir.